Çalışıyorsun ama karşılığını alamıyorsun. Emeklerinin boşa gittiğini hissediyorsun. Belki senden daha az çalışan o arkadaşın senden şu an daha yüksek netler yapıyor. Ya da yaptığın, verdiğin emeğin hiçbir şekilde netlerine yansımadığını düşünüyor olabilirsin. Bu video tam senlik. Bu videoyu sonuna kadar izlediğin zaman sana söz veriyorum. Bunların temel sebeplerini anlayacaksın ve çalışmalarını düzeltip sen de o artmayan netlerini arttırabileceksin. Ama şunu açıkça söyleyeyim. Bunun tek bir sebebi yok. Tek bir çözümü de yok. Herhangi bir sebebi olabilir veya birden fazla sebebi olabilir. Ben sana burada birebir de seni tanımadığım için, sen benden koçluk almadığın için, ünü kazanla çalışmadığın için net bir tespit bulunamıyorum. O yüzden sana genel maddeleri söyleyeceğim. Genel çözümleri söyleyeceğim. Lütfen ama lütfen sen de bunları kendi hayatında hangi sorunu yaşıyorsan ona göre çözümünü bul. Hadi gel beraber adım adım netlerin neden artmıyor, çalıştığının karşılığını neden alamıyorsun, bunları analiz edelim. Madde bir. Doğru çalışmamak. Şimdi doğru çalışmak ne demek? Önce onu anlamalısın. Doğru çalışmamanın altına ben birçok maddeyi derleyebilirim. Mesela sürekli aynı ders çalışıyor olabilirsin. Düzenli deneme çözmüyor olabilirsin. Düzenli test kitaplarından test çözmüyor olabilirsin. Konuyu çalışıp testini çözmeden geçiyor olabilirsin. Veyahut konuları dinlerken altta yorumları okuyor olabilirsin. Odaklanamıyor olabilirsin. Gibi gibi gibi. Aslında birçok bunun sebebi olabilir. Yani birçok sebepten dolayı sen düzgün çalışmıyor, doğru çalışmıyor olabilirsin. Bunu tespit etmen gerekiyor. Sen hangi hatayı yapıyorsun? Bak, birbirimizi kandırmayalım. Yüzlerce motivasyon videosu, yüzlerce taktik videosu, yüzlerce rehberlik videosu izledin. Az çok nasıl doğru çalışılır biliyorsun yani. Videoyu açacaksın, düzgünce notlarını alacaksın, açacaksın, test kitaplarından çözeceksin. Sonra ders denemeleri veya genel denemeleriyle çözeceksin. Yanlış yaptığın konuları tekrar edeceksin. Genel sistem bu. Sen bu sistemin içinde hangisini eksik yapıyorsun? Sürekli aynı derse mi çalışıyorsun veya farklı bir sorunun mu var? Bunu tespit et. Bunun tespitini çok net yapabilirsin. Yapamıyorsan da git birinden yardım al. Ama gerçek sorun bu da olmayabilir. Yani sen gerçekten doğru da çalışıyor olabilirsin. Hani o sihirli taktiği bekliyorsun ya. Ya işte Mert abi şunu yapmış, ben de onu yaparsam kesin derece yaparım diye. Öyle bir sihirli taktik, öyle bir sihirli şey yok açıkçası. Çok basit yani çalışma sistemimiz. YouTube'dan videoyu açacaksın, dinleyeceksin, not alacaksın. Bu yani. Bunun haricinde sihirli bir şey yok. Saçma sapan spesifik bir hata yapmıyorsan emin ol ki doğru çalışıyorsundur ve ben sana şunu samimi bir şekilde söyleyeyim mi? Öğrencilerin yüzde onu falan burada hata yapıyor. Yani doğru çalışmayı yüzde doksanı biliyor zaten. Asıl problemler ikinci, üçüncü aşamalarda geliyor. Madde iki. Odak. Evet, odaktan kastım ne? Arkadaşlar bakın, masa başında saatlerce oturabilirsiniz. Hatta ders çalışıyor da olabilirsiniz. Ama gerçekten zihninizin tamamı oraya entegre mi? Bizim zihnimiz, beynimiz bir anda bir işe odaklı. Yani ben aynı anda size video çekerken yanında PlayStation oynadığımı düşünün. Arka tarafta bir elimle yazı yazıyorum, bir elimle PlayStation oynuyorum. Bir, bir tarafta da sizle konuşuyor olsam nasıl bir video çıkardı ortaya? Saçma sapan bir video çıkardı. Söylediklerimi düşünemezdim, yanlış cümleler kurardım, belki eksik şeyler söylerdim gibi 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 birçok durum çıkardı. O yüzden beyin sadece tek bir iş yapmaya odaklı. İnsanlık olarak bu şekilde çalışıyoruz. Sizler eğer ki aynı anda bir iş yapmıyorsanız zaten geçmiş olsun. Neden netlerinizin artmadığı ortada. Eğer yok Mert hocam ben masa başındayım ve sadece ders çalışmakla uğraşıyorum diyorsanız da bundan emin olmanız gerekiyor. Çünkü illa benim PlayStation oynamama gerek yok. Size şu an bu videoyu çekerken arka tarafta başka şeyler düşünüyor olabilirim. Annemle o gün yaptığım Kavgayı düşünüyor olabilirim. Yarınki dersi düşünüyor olabilirim. Akşam ne yiyeceğimi düşünüyor olabilirim gibi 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 envai çeşit şey düşünüyor olabilirim. Zihninizi tamamen derse odaklamanız lazım. Peki Mert Hocam bu nasıl olur? Yani nasıl olacak da tüm zihnimizi temizleyeceğiz ve masa başına geçip oturup sadece dersimize odaklanacağız. Bunun için arkanızda yükünüz olmaması lazım arkadaşlar. Yani zihninizi tamamen dolduracak o kavgalarınız, dövüşleriniz, ailevi problemleriniz, başka problemlerinizi çöpe atıp masa başına geçtiğiniz zaman sadece dersinize odaklanmayı alışkanlık haline getirmeniz lazım. Yani odanızın kapısını açıp içeri girdiğiniz zaman, ders çalışma ortamınıza girdiğiniz zaman diğer bütün problemlerinizi dışarıda bırakmanız lazım. Bu birincisi. İkincisi, dikkatinizi dağıtacak veya sizi üzücü olaylara hatırlatacak, tartışmalarınızı hatırlatacak tüm şeyleri dışarıda bırakmanız lazım. Buna zaten teknoloji aletler de dahil. Bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İkinci durum bu. Yani full fokuslanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmıyorsanız yeterince çalışsanız bile maalesef ki netleriniz yeterince artmayacaktır. Madde üç. Sağlık problemleri. Bu sağlık problemleri illa görünürde olmasına gerek yok. Yani bazı problemler evet görünürde olabiliyor. Cidden herkesin farkına varabiliyor. Bazılarında varamıyorlar. Arkadaşlar bakın, eğer ki vitamin eksikliğiniz varsa, eğer ki sürekli halsizlik hissediyorsanız, kan değerleriyle ilgili ciddi bir sıkıntınız varsa bunu fark etmeseniz bile bu sizin öğrenmenizi zorlaştırabilir ve netlerinizin artmamasının sebebi bu olabilir. Ve bunun çözümü genellikle basit oluyor. Doktora gidiyorsunuz, bir dahiliye uzmanına kan tahlillerinizi veriyorsunuz. Vitaminlerinizde bir eksiklik var mı? Odaklanmayla ilgili problem yaşayacağınız sağlık bir sıkıntınız var mı? Veya farklı bir şekilde öğrenme güçlüğü yaşatacak size bir sağlık sorunuz var mı? Bunu bir önce öğreniyorsunuz ve buna dair hap varsa, ya yoksa zaten problem yok. Varsa işte doktorunuzun size yazacağı ilaçları, takviyeleri vesaire kullanıyorsunuz arkadaşlar ve bu problemi de bu şekilde atlatıyor oluruz. Birçok öğrenci, ya ben bunu gördüm, çok ciddi bir şekilde rastladım buna. Yani yüzde on, yüzde on beş kaybeden öğrencilerin sebebi bu. Bilmiyorsunuz, çok umursamıyorsunuz. Ya ne gerek var işte sağlıklıyım, grip değilim, nezle değilim, bir şey değilim deyip geçiyorsunuz ama bu da önemli bir kısım. Dördüncü madde beslenme. Arkadaşlar yani kusura bakmayın ama beslenmeniz çok kötüyse, çok ağır besleniyorsanız, saçma sapan besleniyorsanız tabii ki otomatikman hem sağlığınız etkilenecek, hem odaklanmanız etkilenecek, hem de başka problemler yaşayacaksınız. O yüzden beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Ben size bir diyetisyen gibi beslenme programı yazmayacağım. Az çok hepiniz biliyorsunuz neyin doğru besin olduğunu, neyin yanlış besin olduğunu. Yani çocuk değilsiniz. Beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da netlerinizin artmamasının sebebi olabilir. Beşincisi arkadaşlar, en büyük gözlemlediğim şeylerden biri şuydu. Öğrenciler eğer ki çok fazla başka şeyleri takıntı haline getiriyorsa, örneğin netlerini gibi takıntı haline getiriyorsa bu çocuk başarılı olamıyor. Bakın arkadaşlar, on defa mezuna kalmış olabilirsin. Birçok problem yaşamış olabilirsin. Arkadaşların seninle dalga geçmiş olabilir. O olmuş olabilir, bu olmuş olabilir. Bunların hepsi gelip geçici şeyler. üç yıl sonra, beş yıl sonra üniversiteyi bitirdiğiniz zaman, meslek hayatına geçtiğiniz zaman, dönüp geçmişe baktığınız zaman bunların ne kadar boş şeyler olduğunu, niye bunları dert ettiğinizi anlamayacaksınız bile. O yüzden yavaş yavaş bunlar geçecek. Sizden ricam şu: kendinizi kıyaslamayın. Geçmişinizle de kıyaslamayın, şimdikiyle de kıyaslamayın. Belli şeyleri takıntı haline getirmeyin. Bunu yapan öğrenciler hiçbir şekilde başarılı olamıyor. Netleri artsa bile, bak netleri çok yüksek olsa bile gerçek sınavda tökezliyorlar. O yüzden arkadaşlar sırtınızdaki yükleri çıkarıp atmanız gerekiyor. O takıntılarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Bazıları Türkçeyi takıntı edebiliyor. Bazıları geçen seneki sınav sonucunu takıntı edebiliyor. Bazısı ailesinin kurduğu bir cümleyi takıntı haline getirebiliyor ve sürekli bunu düşünüyor olabiliyor. Bazıları başarısız olacağını düşünerek bunu takıntı haline getiriyor. Bazıları farklı şeyleri. Mesela şöyle bir düşünce tarzı var.
Ben tıp fakültesini kazanamazsam hayatım kararır. Şimdi sen bunu düşünüyorsan otomatikman kendi zihnine baskı yapıyorsun. Ben tıp fakültesini kazanamazsam hayatım kararacağını düşününce ne oluyor? Ya tıp fakültesini kazanamazsam düşüncesi aklıma geliyor. O zaman da ne oluyor ya? Hayatım kararacak, o zaman benim ikinci bir şansım yok diye düşünüp kendi kendine baskı yapıyorsun. Stres oluyorsun ve odaklanma güçlüğü yaşıyorsun ve bildiklerini de unutabiliyorsun. O yüzden arkadaşlar belli şeyleri takıntı haline getirmeyin. Mesela benim vardı böyle bir arkadaşım. Tıp fakültesi kazanmayı çocuk takıntı haline getirmişti. dört sene beş sene mezuna kaldı ve kazanamadı bu arada, onu da söyleyeyim size. Yani kazanamıyorsunuz. Yani hani çünkü takıntı haline getirmişsiniz. Bilmediğin için, aptal olduğun için, yeterince çalışmadığın için değil yani. Hepsini yapmışsın ama takıntı haline getirdiğin için korkuların seni ele geçiriyor ve sınav anında bilgini kağıda yansıtamıyorsun. İşte bundan da kurtulman gerekiyor. Eğer netlerin artmıyorsa ben beş tane madde derledim buraya. Ama senin şunu da yapman lazım. Kendine bu soruyu sorman lazım. Neden netlerim artmıyor benim? Emin ol seni senden iyi tanıyan yoktur. Nedenleri az çok sen de çıkaracaksın. Al kağıt kalemi eline. Bak bir saat ver kendine. Kronometre aç, bir saat ver. Ve neden diye yaz. Kocaman kağıdın ortası, başına, ortasına artık bir yerine. Neden diye yaz ve sonra kendi kendine düşünmeye başla. Ya ben nerede hata yapıyorum? Bak ben burada bazı hatalar örne- örnek verdim. beş tane ana maddede derledim bunu. Ama altıncı maddesi yok mudur? Bence var. yedisi de vardı, sekizi de vardır, dokuzu da vardır, onu da vardır. Bunların hepsi senin içinde saklı. Sen nerede yanlış yaptığını biraz düşünürsen, kafa yorarsan, kendini diğerleriyle kıyaslarsan, belki de hani doğru yapan kişilerle kıyaslarsan, netleri artan kişilerle kıyaslarsan nerede hata yaptığını da görebilirsin ve bu senin açıklarını hızlı bir şekilde kapatmana sebebiyet verir. Senden ricam bu videoyu kapattıktan sonra otur kendine biraz süre ver. Gerekirse yarım saat, bir saat ve neden yaz ve altına lütfen nedenlerini kendini yaz ve daha sonra bunları tek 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 çözümle. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.